Irak'ın kuzeyindeki Pençe, Doğu ve Güneydoğu'da ise Eren operasyonları yürütülüyor. Bu anlamda P K K'lar bir bir etkisiz hale getiriliyor. Bölgede iki yüz kırkın altında P K K'lının olduğu değerlendiriliyor. Bu anlamda Eren operasyonları hayata geçirildi. Şu ana kadar on üç farklı bölgede bu operasyon yürütülüyor. Eren on üç operasyonu Şırnak'ta yürütülüyor. Bester Dereler bölgesi ve Cudi Dağı bölgesinde P K K'lı etkisiz hale getirmek için hava destekli bir operasyon ve bu kapsamda beş P K K'lı Cudi Dağı bölgesinde etkisiz hale getirildi. Silahlarıyla birlikte etkisiz hale getirildi. Bir diğer operasyon ise Eren iki operasyonu, o da Diyarbakır'da yürütülüyor. Lice ilçe kırsalı ve Kulp ilçe kırsalında bu operasyonun yürütüldüğünü söyleyelim. Güvenlik güçleri insansız hava aracı tarafından belirlenen bir grup P K K'lıyı tespit etti ve anında Diyarbakır'dan jetler havalandı ve Kulp ilçesindeki Yaylak bölgesine bir hava harekatı gerçekleştirdi ve orada da iki P K K'lı da etkisiz hale getirilmiş oldu. Toplam her iki bölgede yedi P K K'lının da etkisiz hale getirildiğini söyleyelim. Bu yedi P K K'lının kimlik tespit çalışması devam ediyor. Silahlarıyla birlikte etkisiz hale getirildi. O silahların da balistik incelemesi hala sürdüğünü söyleyebiliriz. Operasyonlar hava destekli olarak devam ediyor. Tabii yerli ve milli silahlı araçlarımız bu operasyonda kullanıyor. İnsansız hava araçları, silahlı hava araçları on üç farklı bölgede sürekli keşif ve gözetleme uçuşunu gerçekleştiriyor ve P K K'lar mağaradan kafasını kaldırdığı anda anında SİHA'lar etkisiz hale getiriyor. Eren operasyonlarıyla birlikte P K K'ya büyük bir darbe vurulmuş oldu. Özellikle de kırmızı, turuncu ve mavi ve gri kategoride alınan P K K'lar bir bir etkisiz hale getirilmiş oldu ve son olarak da bugün e, Diyarbakır'ın Kulp ilçesi ve Şırnak'ın Cudi Dağı bölgesinde toplamında yedi P K K'lı etkisiz hale getirilmiş oldu.